Dön. Tak. Hazırım. Elimi yüzümü yıkadım. Aa, bu box. Açayım bari.
Ha, günaydın Noise.
Günaydın bu box.
Günaydın Noise. Günaydın, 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 günaydın Noise.
Günaydın, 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 günaydın.
<gasps>
Para. Ben kaptım. Na! Aa!
Benim o, benim, hayır, benim, hayır, benim o para, hayır, benim olacak.
Na, bırakın lan o para.
Bir dakika. Bu bir bomba.
Para benim oldu ha.
Alın bakalım Lydia Hanım, bugünlük günlük harçlığınız.
Teşekkürler müdür bey. Ben de öğretmen olup para kazanacağım. Görüşürüz Lydia Hanım. Aa. Merhabalar efendim müdür bey, ben Noise, yeni öğretmeniniz.
Ama tüm öğretmenlerimiz dolu. Lydia Hanım mesela. Zaten tek bir sınıfımız var.
Ama o ölmüş, ben onun yakın arkadaşıyım. Dün haber aldım.
Bu kötü oldu. Tamam, öğretmen olabilirsiniz.
Yaşasın be. Noise'in öğretmen kartı. Aa, evet. Aa, bu savaş zamanı. Aa, sessiz. Ben yeni öğretmeniniz Noise. Bugün size ders anlatacağım. Bir saat sonra. Noise is calling, pick up phone. Noise is calling, pick up phone. Noise is calling, pick up phone.
Noise öğretmen mi olmuş?
Hayır, ondan öğretmen asla olmaz. Bir dakika, ha? Bu bir bomba. Yeter lan, buna kanmayacağım. Paramı alabilir miyim müdür bey? Teşekkürler. Son.